Hatta gerçek saçlı minişimiz bile var.
Dolduracağız.
Evet, çok güzel kozmik minişlerimiz var.
Hatta bu simli.
Şöyle. Evet, simli minişlerimiz var. Hadi hemen doldurmaya başlayalım. Sayısını bilmiyorum ama yüzden fazladır diye tahmin ediyorum. Belki de yüze yakındır. Hiç saymadım arkadaşlar. Çünkü içerisinde minyatür minişlerimiz bile var. Hemen doldurmaya başlayalım. Şu kuzucuk çok tatlı, çok sevimli gözüküyor.
Evet.
Ama ben sanırım en çok bu kozmik minişleri seviyorum.
Ben de en çok bunu seviyorum.
<laughs> Çok güzel değil mi? Pırıltılı minişler de harika. Karanlıkta parlayan minişler sanırım kozmik minişler oluyordu. Gerçek saçlı minişimizi şöyle koysak nasıl olur?
Balık miniş de var.
Evet, harika balık miniş var, penguen minişler var. Şöyle arkadaşlarımıza rahat rahat görsünler.
Hatta hatta deniz hatta deniz aslanı bile var.
Deniz aslanı bakın arkadaşlar şöyle. Bu deniz aslanı çok güzel.
Pelikan, evet. Pelikan.
Pelikan mı bu?
Pelikan.
Ay ben bunu martı sanmıştım.
Evet.
Aa, pelikanmış.
Bak film de var.
Pelikan acaba ayakta dursa nasıl olur pelikan?
Aa, fil de var.
Arkadaşlar bu arada bakın yanımızda şöyle buzlar da var. Çabucak donsun diye ben aralarına böyle buz da koyacağım.
Bu burada fil de var.
Hatta şimdiden koyacağım şöyle.
Fil var. Bir de üstüne krema krema sosu var yani.
Harika. Bunlar da çünkü tatlı koleksiyonundan. O yüzden krema sosları da var üstünde.
Evet.
Harika minişler var. Bu minişin cinsini anlayamadım.
Ben de anlayamadım.
Böyle kocaman <laughs> kocaman kulakları var arkadaşlar. Sizce bu ne olabilir? Bakın şöyle çok minicik ağzı var, burnu var.
Ben de maymuş bir kuş buldum.
Kocaman bir kulağı var. Gerçekten çok güzel.
Bunu, bunu kesinlikle yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet, bilenler, yani şu hayvanın cinsini bilenler lütfen bizim için yorumlara yazsınlar. Çünkü biz ne olduğunu tam olarak anlayamadık. Şöyle boyun kısmı kürklü, değişik bir hayvan arkadaşlar ama evet, o da çok güzel bir köpek.
Ve bu çok tatlı bir köpek.
Bu sanırım baykuş mu ya da papağan da olabilir.
Bir tane daha köpek buldum.
Muhabbet kuşu da olabilir. Evet, şöyle yüzleri de bize baksın.
Evet.
Ay işte bu en sevdiğim minişlerden bir tanesi. Yine kozmik miniş.
Bu da benim.
Bu arada arkadaşlar şurada bebek deve kuşu da çok güzel.
Deve kuşu buldum.
Şurada bebek minişlerimiz var. Hani en çok sevdiğim miniş nedir abla diye sorarsanız benim tabii ki de en çok sevdiğim minişler bu bebek minişler.
Benim en sevdiğim miniş.
Bakın arkadaşlar o kadar sevimliler ki.
Benim en sevdiğim miniş bu.
Bu da kozmik.
Benim en sevdiğim miniş bu.
Ay evet, o da bir kedicik sanırım.
E de minik serisinden.
Burada arkadaşlar bakın gerçek tüylü bir geyik var. Kutup serisinden bu.
Ve minik serisinden bu da.
Sence bu minyatür minişleri nerelere dizelim? İşte acaba su eklediğimiz zaman bunlar böyle en üste çıkar mı? Şöyle rastgele koyalım o zaman, tamam mı?
Bilmiyorum. Olur.
Rastgele.
Aa, bir tane minik.
Şu arkadaşlar eski minişlerden, bayağı bir eski.
Bakar mısınız?
Aa, o da bir baykuş sanırım. Ve bu da aa, bu şey flamingo.
Versene. Aa, flamingo versene be.
Evet.
Bu yine bir Dalmaçyalı.
Ay çok tatlı.
Dalmaçyalı köpek.
Dalmaçya'yı ben çok seviyorum. Dalmaçya'yı çok seviyorum.
Arkadaşlar bu ne balığı ya? Bir dakika. Aa, ismini getireceğim ama bu çok kirli ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu çok kirli. Bunu koymayalım. Bayağı boyalı.
Evet. O e, burada elektrik balığı.
Ha, elektrik balığı. Evet arkadaşlar, işte en sevdiğim minişlerden bir tanesi.
Bir şey, bir şey daha söyleyeceğim. Benim en sevdiğim köpek türü bekçi köpeğidir.
Bekçi köpeklerine ben bayılırım zaten. Çok akıllı ve zeki oluyor değil mi bekçi köpekleri?
Evet.
Arkadaşlar şu da değil mi? Eşek. En sevdiğim eşeklerden bir tanesi.
Ya baba, ya bir şey söyleyeyim mi? Bunu bazı arkadaşlar galiba ata benzetiyormuş.
Evet, ben de at zannetmiştim. Sonradan öğrendim eşek olduğunu. Demek ki herkes karıştırabiliyor.
Ya ben, ya bence bulama değil mi?
Arkadaşlar sizce bu kadar yeterli mi?
Bulama bu.
Yoksa şu kalanları da koyalım mı?
Ben, evet koyalım.
Hadi koyalım. Huhu. Hadi hemen su ekleyelim.
Aa daha fazla.
Su ekleyelim arkadaşlar. Bu video nasıl olacak bakalım.
Ne?
Şimdi biz suyu ekliyoruz. Dondurduğumuz zaman videoyu devam edeceğiz. Tabii ki de siz beklemeyeceksiniz.
Hmm.
Şöyle yukarıdan dökelim, bir ses çıksın.
Evet.
Ses çıksın şöyle.
Wow.
Huhu.
Ben sıçradı.
Harika. Çok güzel. Ay, yetersiz geldi. Arkadaşlar hemen tekrardan su ekleyip geliyorum. Bir sürü su getirdim arkadaşlar. Demek ki bayağı bir su alıyormuş.
Bir şey, bir şey söyleyeyim.
Huhu.
Bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Bak sosis de var. Sosis de var.
Evet arkadaşlar, bir tane miniş yiyeceği var. Onu söylemeyi unuttuk. Bakın burada bir sosisli sandviç var. Bu gerçek bir miniş yiyeceği. Onu da koyalım. Hadi şimdi çok güzel bir şekilde dizayn etmemiz lazım arkadaşlar.
Çok tatlı.
Bu çünkü su donduğu zaman nasıl gözükecek? Tamam, bunun yeri çok güzel. Bunun yeri de güzel.
E, burada saçları ıslanmış.
Evet, bu da şöyle bize baksın. Ay çok güzel gözükecek. Şunu hiç bozmayalım, tamam mı? Bu böyle bize baksın buradan.
Tamam. Burada da simli bir kedi miniş var.
Başka? Evet, o da arka tarafa bakıyor. Çünkü buzu ters çevirdiğimiz zaman diğerlerinin suratı da arka tarafta kalmış olacak. Arkadaşlar bence bu şekilde e, şu an çok güzel gözüküyor. Şimdi ben bunu dondurucuya götürüyorum. Birkaç saat bekleteceğim. Ondan sonra burada tekrar görüşüyoruz. Biz bekliyoruz ama siz hiç beklemiyorsunuz.